Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizinle sınavda çıkması muhtemel olan bir konuyla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. O da meşru müdafaa. Bildiğiniz üzere meşru müdafaa bir hukuka uygunluk sebebi olarak kabul edilir. Ve hukuka uygunluk sebeplerinde yargılamanın sonucunda mahkeme beraat kararına hükmeder. Fakat meşru müdafada sınırı taksirle aşarsanız ne olur? Meşru müdafada sınırı kasten aşarsanız ne olur? Meşru müdafada sınırı heyecan, korku, telaştan aşarsanız ne olur? Eğer meşru müdafada sınırı kasten aşarsanız cezadan indirim yapılamaz. Suçun cezası ile cezalandırılırsınız. Eğer meşru müdafada sınırı mazur görülebilecek heyecan, korku veya telaştan aşarsanız faile ceza verilmez. Fakat bu durumda mahkeme beraat kararı veremeyecektir. Ceza verilmesine yer olmadığına karar verecektir. Ancak meşru müdafaa bir hukuka uygunluk sebebi olduğu için eğer sınır taksirle aşılırsa şu ifadeyi kullanabiliriz. Ceza sorumluluğunu kaldıran nedenlerde sınır kast olmadan aşılmışsa, fiil taksirle işlendiğinde de fail cezalandırılıyorsa failin cezasından indirime gidilecektir. Dolayısıyla şu ifadeyi yorum yaparak ulaşabiliriz. Meşru müdafada sınır taksirle aşılırsa ve o fiilin taksirli halinin cezalandırılabileceğine dair bir düzenleme varsa failin cezasından indirime gidilecektir.